Merhaba sayın izleyen. Sizinle daha önce bir waffle yapmış mıydık? Yapmamış mıydık? O halde bugün güzel bir waffle yapalım, afiyetle yiyelim. Malzemelerimiz yine her zamanki olduğu gibi açıklama kısmında mevcut. Kısaca özetlemek gerekirse un, yumurta, şeker, süt, kabartma tozu, vanilya, üzeri için çikolata, çikolatalı sos, çilek, muz ve fıstıklarımız var. Hadi waffle yapmaya başlayalım. İlk önce çırpma kabımıza yumurtalarımızı kıralım. Evet. Daha sonra şekerimizi ilave edelim. Bu ikisini iyice bir çırpalım. Şekerlerimiz eridi. Köpük köpük oldu. Şimdi bu aşamada kabartma tozumuzu ekleyelim. Ardından vanilyamızı ekleyelim. Ardından sütümüzü. Ve karıştırmaya devam edelim. Şimdi içerisine azar azar unumuzu ekleyeceğiz. Yine karıştırmaya devam edeceğiz. Güzel bir kıvam alınca un eklemeyi bırakıyoruz.
Evet, güzel bir karışımımız oldu. Ben bu aşamada bir ısıtıcı kullanacağım. Şimdi tavamızı açalım. Sıvı yağ kullanın. Veya spreyiniz varsa spreyle de yağlayabilirsiniz. Şöyle bir yağlayın tavanızı. İyice yağladığınızdan emin olun. Gördüğünüz gibi kıvam böyle olacak. Kıvamı görüyorsunuz. Tavamızın içerisine malzememizden şöyle bir kepçe koyun. Fazla koymayın. Yoksa kabarınca taşar. Az geldiğini düşünüyorum. Biraz daha koyalım. Bu buna yeterli. Şimdi tavamızı kapatalım. Kontrollü bir şekilde pişireceğiz. Diğer tarafını çevirdim. Çünkü bu tarafı şöyle pişti. Görüyorsunuz. Ölçümüz çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi daha pişmedi. O yüzden kapatıyorum şöyle. Devam ediyorum. Güzel kokular gelmeye başladı. Şöyle açıyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel pişmiş. Şöyle tabağımıza alalım. Gördüğünüz gibi çok güzel pişti. Şimdi bunu bir kenara alalım. Diğerlerini de aynı şekilde hazırlayalım.
Şimdi malzemelerimizi de doğrayalım. Waffle'ımızı dilediğimiz gibi süsleyelim. Burada sanatınıza kalmış, nasıl istiyorsanız öyle süsleyin. Şimdi ben bu çileklerimi ilk önce güzel bir kesmek istiyorum. Şunları hemen buradan kaybedelim. Muzumuzu da soyalım. Şimdi bunu böyle bir köşeye alalım. Tabağımızın ortasına alalım. Üstüne dilediğiniz bir çikolatayı, sürülebilir bir çikolata olsun. Şöyle bir sürün. Merak edenler için ben Torku Banada'yı tercih ettim. Başka çikolatalar da vardı.
Güzelce çikolatamızı sürdük. Daha sonra muzlarımızı ilave edelim. Evet, muzlarımızı iyice yerleştirdik. Şimdi çileklerimizi koyalım. Evet, güzelce çileklerimizi de koyduk. Şimdi çikolata sosumuzdan biraz gezdirelim. Daha sonra bu arkadaşı üzerine kapatalım. Şimdi bu aşamada üzerine tekrardan şöyle çilekler koyabilirsiniz. Tekrar çikolata sürebilirsiniz. Tekrar muz koyabilirsiniz. Ben sadece şöyle üstü güzel gözüksün diye çileklerimizi koyuyorum. Muzlarımızı da şöyle yerleştiriyorum. Bu aşamada tekrar üzerine bir çikolata gezdiriyorum. Çikolata sosumuzu. Evet, gayet güzel bir waffle'ımız oldu. Şimdi üzerine fıstıklarımızı serpiyorum. Daha sonra da üzerine pudra şekeri serpiyorum.
Hepinize afiyet, bal şeker olsun. Evet, waffle'ımız hazır. Afiyetle yiyebiliriz. Sabırsızlıkla bekliyorum yememek için. Siz de böyle bir tarif mutlaka deneyin. Bunu yapmaktan çekinmeyin. Mutlaka yapın ve afiyetle yiyin ve sevdiklerinize de yedirin. Bunun gibi daha güzel tarifler, daha değişik tarifler, istediğiniz, görmediğiniz, yapmak istediğiniz, yapamadığınız herhangi bir tarif lütfen bize özelden bildirin. Biz sizin için yapalım. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, afiyette kalın.